Merhaba arkadaşlar, Sözel Kafası kanalımıza tekrardan hoş geldiniz ve artık Kasım ayına girmiş bulunmaktayız. Sınava da altı buçuk yedi aylık bir süreç kaldı dostlarım. Evet, bu süreçte nasıl çalışmalıyız, Kasım ayını nasıl verimli bir şekilde geçirebiliriz? Bunun hakkında birazcık sizlerle ilgili arkadaşlar sohbet edeceğiz. Umarım bu süreçte çalışmalarımız güzel bir şekilde geçiyordur dostlarım. Ee, bir sonraki videoda nasıl video isterseniz bunu da yorumlar kısmında bana belirtin dostlarım. Ben de bununla ilgili bir araştırma yapıp sizlere sunayım. Umarım <clears throat> kanalıma abonesindir dostum. Kanalıma abone değilsen de altta bulunan kırmızı butona basıp abone olursan çok sevinirim. Şimdi dostlarım madde madde gideceğiz ve bu maddeleri dikkatli bir şekilde dinlemeni, özellikle videoyu atlamamanı tavsiye ediyorum dostlarım. Çünkü önemli maddelerden bahsedeceğiz. Şimdi birincisi, Kasım ayına geldiğimizde yavaş yavaş öğrencilerde bulunan bir stres başlıyor arkadaşlar ve bu stres geç mi kaldım, hala T Y T çalışıyorum işte e, gibisinden birçok stres oluyor arkadaşlar. Geç kalmadın, bunu belirtmek isterim çünkü ben de tamı tamına sınava tam anlamıyla e, başlamaya arkadaşlar Kasım ayında başladığımı dile getireyim. Çünkü Kasım ayına girdiğimizde şu arkadaş çevremizden gelen ben T Y T bitirdim, ben A Y T'de şu konudayım gibisinden birçok şeyi duyabilirsiniz. O yüzden dostlarım geç kalmadığını belirtmek isterim. İkinci olarak dış çevre. Dış çevre az önce bahsettik dostlarım. Dış çevre baskısı bu dönemde artacaktır çok fazla. Hani e, arkadaşlarınla sohbet ediyorsan şunu çok fazla duyarsın. Az önce dediğim gibi T Y T'de şu nete geldim, T Y T'de şu konuları bitirdim, işte A Y T'de şuralara geldim gibisinde birçok e, şey duyarsın ve sen daha aslında hiç başlamamışsındır. İşte başlasam mı, yetiştirebilecek miyim, mezuna kaldım ya, of stresi çok fazla olacaktır. Korkma, başlamalısın. Öncelikle bunu sana dile getireyim dostum. Hiçbir şekilde problem yok. Başlayabilirsin. Şimdi üçüncü sıra arkadaşlar şu çok önemli. Üçüncü madde çok önemli. Dostlarım Kasım ayı Y K S için birinci kırılma noktasıdır dostlarım. Çünkü artık yazdan beri çalışan öğrenciler sıkılmalar başlıyor. Hatta şu oluyor dostlarım, işte ben geç kaldım. Eylül ayında öyle bir e, strese giriyorlar ki geç kaldım, işte Eylül ayına geldik ve üstüne üstelik okulların açılması, okulların açılmasıyla birlikte arkadaşlar olan muhabbetlerin artması, yaz aylarında çalışan arkadaşların iyi durumda olup işte benim daha iyi olmam lazım deyip ekstra ekstra çalışmalara başlanması ve bir anda derslere arttırmak, ders saatlerini arttırmak, sekiz saatten on iki saatlere çıkmak bizi ne yapıyor dostlarım? Sıkıyor ve derslerden artık bunalma ve üstüne üstelik verdiğimiz emeklerin karşılığını almamamız arkadaşlar ne oluyor? Bizim burada Kasım ayında sınava yönelik bütün umudumuz kayboluyor ve burada arkadaşlar ne oluyor? Hani bir işte bırakma süreci ortaya çıkıyor. Arkadaşlar burada bırakmamamız gerekiyor. Evet, kendimize tatiller, kendimize fırsatlar vermeliyiz bu süreç içerisinde. Çünkü bizden önemli bir şey değil dostlarım bu Y K S süreci. Öncelikle bunu bilmeliyiz. Baskı altındayız. Evet, moralimiz çok bozuk. Evet, ama şunu bilmelisin dostum. Bu süreç geçip gidecek. Biz kız arkadaşımızdan ayrıldığımızda bile bu süreç geçip gidiyor. Ne bileyim işte herhangi bir durum olduğunda, herhangi bir kötü durum olduğunda da bu süreç akıp geçiyor arkadaşlar. Bitiyor. İşte sen sınava çalıştığın o eski günleri düşün. Sınava giriyorsun ve bitiyorsun, rahatlıyorsun ve sonuç açıklanıyor. İyi veyahut da kötü. Ama önemli olan senin emek vermen dostum burada. O yüzden bu morale, motivasyonu bir sağlam tutmamız gerekiyor bu dönemde. Üstüne üstelik arkadaşlar hani tatil dediğim şu. E işte ben bir hafta izin vereyim. Ya arkadaşım bir hafta izin verirsen zaten senin toparlanma dönemin uzun bir süre olacağı için de Kasım ayında zaten bırakmaya yönelik bir eğilimimiz olduğu için senin toplama ihtimalin çok düşük arkadaşlar. O yüzden bu dönemde kırılan arkadaşlar, bu dönemde eğer sınava çalışmaya bırakırsanız geri toplamanız çok zor olacak ve emin olun arkadaşlar Ocak ayına, Şubat ayına geldiğimizde bu Kasım, Aralık aylarını çok arayacağız ve emin olun burayı telafi etmemiz çok zor olacak. O yüzden ne yapabiliriz bu dönemde peki? Hani nasıl bu dönemi atlatabiliriz? Şu şekilde dostlarım. Günde on iki saat çalışıyorsak bunu iki saat azaltabiliriz. Günde iki saat kendimize ekstra süre verebiliriz. sekiz saat çalışıyorsak bunu altı saat yapabiliriz. altı saat çalışıyorsak bunu dört saatte kadar indirebiliriz. Bu dönemde eğer çok fazla stres altındaysak stresimiz geçene kadar ne yapabiliriz? Bizler gün içerisinde bir iki saatlik ekstralar ne yapabiliriz? Kendimize hediyeler verebiliriz. Peki yeni başlayanlar geç mi kaldılar? Hayır arkadaşlar. Yeni başlayanlarımız da geç kalmadı. Biz sözelciyiz ee, ve T Y T'ye bir iki aylık bir süreç ayırdıktan sonrasında Ocak aylarında, Şubat aylarında A Y T'ye başladığımızda rahat bir şekilde yetiştirebileceğimizi sana söylemeliyim dostum. Peki beşinci soru, beşinci madde, dördüncü maddede söyledik, ne dedik? Yeni başlayanlar için geç kalmış mı? Değil. Geç kalmadı. Gelelim beşinci madde arkadaşlar. beşinci madde çok önemli dostlarım. T Y T bitirmemiş olabilirsin. Sakin ol öncelikle. Bunu daha önce de söylemiştim ama tekrar belirtmek istiyorum. Çünkü bu gerçekten üzerinde titrediğimiz bir konu. Ee, Kasım ayına, Eylül ayı bittikten sonra Kasım ayına girdikten sonra özellikle Kasım ayının ortalarında e, bu videoyu ne zaman izliyorsun bilmiyorum ama sakin ol dostum. Bu videoyu Aralık ayında da izleyebilirsin. Ee, yine sakin olmalısın. Bir sözelci olarak söylüyorum bunu. Eşit ağırlıkçı ve sayısalcıysan evet, e, T Y T bitmemiş olabilir ama T Y T ile A Y T'yi beraber yürütmeni tavsiye ederim bu dönemden sonrasında. Ama sözelciysen bir ekstra bir aylık bir T Y T ayırman, A Y T'ye Ocak ayında başlaman, A Y T tarafında Aralık ayının sonlarında başlaman senin için bir problem olmayacaktır. Çünkü neden? Sözel tarafında A Y T'yi hızlı bir şekilde çalışıp bitirebiliriz. Ama uyarıyorum, eşit ağırlıkçı ve sayısalcıysan dostum bu süreçten sonrasında T Y T bitmemiş olsa bile T Y T artık yavaş yavaş süresini azaltıp Birazcık da olsa A Y T'ye yönelmemiz gerekiyor. Altıncı olarak bu soru bana çok soruldu dostlarım. Kasım aylarında netlerin kaçtı gibisinden. Dostlarım dediğim gibi Kasım ayında ben sınava daha yeni başladığım için netlerim çok yüksek değildi ve e, netlerimle alakalı bir, bir fikrim yok. Ama Aralık ayından sonrasında sizlere netlerimle ilgili birkaç fikir de vereceğim dostlarım. Ve son madde benim için önemli maddelerden bir tanesi. Yedinci maddeye geçeceğim. Arkadaşlar artık kendimizi bu aydan sonra tanımamız gerekiyor. Nasıl yani? Ben T Y T'yi anladım mı? Ben T Y T'yi bitirdim mi? Veyahut da benim gerçekten A Y T'ye başlamam gerekiyor mu? İşte biz bir YouTuber izliyoruz. YouTube'da video çeken, bize destek olmak isteyen arkadaşımızı izliyoruz ve A Y T'ye geç kaldın, A Y T'ye başlaman gerekiyor. İşte neredesin sen? Geç kalmışsın, A Y T'ye başlamayanlar sınavı kazanamaz gibisinden birçok kameraya karşısına geçip saçma sapan konuşan arkadaşlarımız var ve gerçekten e, bizleri zaten stresliyiz ve daha ekstra strese sokuyorlar. Dostum sen A Y T'ye başlasan gerçekten yapabilecek misin? Sen eşit ağırlıkçısın ve sayısalcısın. T Y T tarafından matematikte temelini attın mı? A Y T matematiğe geçti yapabilecek misin? Veyahut da T Y T adına sen tatmin oldun mu? A Y T'ye geçtiğinde aklın T Y T'de kalacak mı? Öncelikle bunu kendin bilmen gerekiyor. Ben de mutlaka bir gün söylemişimdir. İşte A Y T hala başlamadınız mı gibisinden. Ama bu gerçekten çok yanlış dostlarım. Öncelikle kendini tanımalısın. Ve buradan gerçekten sesleniyorum. Hani e, gerçekten saçma sapan fikirler vermeyin arkadaşlar. Çünkü neden? Ya Kasım ayında A Y T başlamadan sınavı kazanamaz. Yani nereden biliyorsun? Ben Kasım ayında daha yeni sınava çalışmaya başlamıştım. Bu e, çok saçma. O yüzden A Y T tarafından sen e, ne zaman başlayacağını kendin belirlemelisin. T Y T tarafından neredesin bunu kendin belirlemelisin. Ve senin plan programın kendine göre olmalı. Yani evet bir koç tarafından e, ve, ve ben arkadaşlar koçluk yapıyorum ve bunu görebiliyorum ki Kasım ayında kırılma noktaları olduğunu da kendi koçlarımdan, yani koçluk tecrübemden söylüyorum. Ve A Y T başlanıp başlanmaması gerektiğini, T Y T hangi ayda hangi ayda bitirmemesi gerektiğini yine sizin kendi biçiminiz, yani sizin kendinizi bilmenizle kaynaklı olduğunu yine ben koçluk tecrübemden söylüyorum dostum. O yüzden dediğim gibi sen T Y T'yi tam anlamıyla bitirdin mi? Bunu denemelerde görebilirsin. Bunu T Y T adına çözdüğün testlerde rahatlıkla çözebiliyor musun? T Y T adına yaptığın tekrarlarda o önemli yerleri hatırlayabiliyor musun? Bunu bilebilirsin. Veyahut da A Y T tarafına geçtiğinde sen <clears throat> hazır mısın? Temeli tam anlamıyla hazır mı? Bunu bilmelisin. Veyahut da gerçekten sen A Y T'ye hazır mısın ya? Bunu kendine bir sor. Ya ben A Y T'ye başlamalısın dediğim için başlama. A Y T'ye başlamak evet önemli. Evet bizi o dört yıllık üniversiteye sokacak, o güzel bölümlere sokacak, ünivers- üniversiteye sokacak e, bölüm A Y T tarafı. Evet doğru, burasında hem herkes hemfikir. Ama sırf A Y T'ye başlamak gerektiği için başlanamaz arkadaşlar. Yani Çok, evet çok geç kalmışsındır. Şubat ayına gelmiştir, Mart ayına gelmiştir ve artık gerçekten başlaman gerekiyordur. Şubat ayının sonuna gelmiştir, Mart ayının başına gelmişsin ve çok geç kalmışsındır. Başlaman gerekir. Veyahut da sayısalcısındır, eşit ağırlıkçısındır, Ocak ayının sonuna gelmiştir, Ocak ayının ortalarına gelmişizdir. Evet, başlaman gerekir. Ama bir sözelci olarak Kasım ayında hemen başlaman gerekir mi? Hayır ya. Bir sakin ol. T Y T bir bitir. T Y T'de bir belli noktaya gel. T Y T'de gerçekten kalemiz olan Türkçe tarafında sen otuz neti sabitledin mi? Kalemiz olan sosyalde on beş neti sabitledin mi? Evet, sen bunu A Y T çalışırken de yapabilirsin. Doğru. A Y T çalışırken deneme yapıp <clears throat> eksilerin üstüne gidip T Y T'yi güçlendirebilirsin. Evet doğru. Ama şunu unutma dostum. T Y T tarafında temel başlı o eksilerini gidermen gerekiyor ki A Y T'ye girdiğinde, A Y T tarafına geçtiğinde kafan orada kalmasın. O yüzden önemli bir şey. Dediğim gibi A Y T'ye başlayıp başlamamak bu aylarda yavaş yavaş belli olur dostlarım. Bunu da sen belirlemelisin. İşte bazı YouTuber'da video çeken A Y T'ye bu aylarda başlamalısın, başlamazsan sınavı yetiştiremezsin, sınava başarılı olamazsın diyen arkadaşlarımı ciddiye almanı tavsiye etmiyorum. Bu aylarda kendi kendini, e, değerlendirip kendi kendine sonuçlar almalısın. Kasım ayında bu şekilde geçirmelisin dostum. Sıkı sıkı çalışmaya devam etmeliyiz tabii ki de. Bırakmamalıyız. Sıkıldığımız yerlerde de bırakmayıp bir iki saat kendimize günlük vakitler vermeliyiz. Pazar günleri örnek veriyorum dinlenmeliyiz ve bu şekilde ilerlemeliyiz dostlarım. Geç kalmadın. Bunu da unutma. Tekrardan belirtiyorum bak. Geç kalmadın. Geç kaldın diyen birçok insan var. Geç kalmadın. Hala birçok süren var. Yani hala bir yedi aylık bir sürecim var. Belki bu videoyu Aralık ayında izliyorsun bilmiyorum. Ama emin ol hala çok vaktim var. O yüzden dostum sıkı sıkı çalışmaya ve ÖSYM'nin içinden geçmeye ne yapıyoruz arkadaşlar? And içiyoruz. Görüşmek üzere. Seni seviyorum. Umarım kanalıma abone olsun dostum. Çünkü gerçekten desteklerine ihtiyacım var. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsan çok sevinirim. Bir sonraki videoda hangi konuyu belirtelim bunu da bana yorumlar kısmından belirtirsen dostlarım çok sevinirim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.